Hepiniz hoş geldiniz. Trafikte aracımızı güvenli kullanmak için riskleri nasıl minimize edeceğiz? Tehlikeyi önceden nasıl göreceğiz? Nasıl önlem alacağız? Alın çayınızı ve ekranı da tam ekran haline çevirin. Bu videolarda onları adım adım anlatacağım sizlere. Haydi başlayalım. Burası Dikmen yokuşu. Eğitimi burada veriyorum. Şimdi burada hangi durumda neyi nasıl yapacağımızı anlatacağım size. Buradan geçişimiz yok. Aracımız buraya sığmayacak. Ne yapacağız bu durumda? Hatalı park nedeniyle geçişimiz yok. Bu durumda ne yapacağız? Sol aynayı kontrol edeceğiz. Boşsa geçiş yapacağız. Değilse burada durup İlla ki geçmek zorunda değiliz. Emin olana kadar beklemek zorundayız. Bekleyeceğiz. Boş olana kadar sol sinyalimiz yanacak. Ondan sonra sola çevireceğiz direksiyonu. Bu araçtan uzaklaşarak yanından geçişimizi tamamlayacağız. Burası Dikmen Caddesi. Yokuş yukarı. Sağ tarafı araçlar park ettiği için genelde tek şeride düşüyor. Demin de gördünüz. Bu yüzden burada sol şeridi kullanmak zorundayız. Ve bu sarı çizgiye yakın gitmek zorundayız. Sağ tarafla iyice boşluk bırakacağız. Ve solumuzdaki sarı çizgi var ya, o şeride yakın gitmek zorundayız. Sağımızdan mümkün mertebe açılmamız gerekiyor. Bunun nedenlerinden bir tanesini görüyorsunuz. Kapıyı açıyor, görüyor musunuz? Geri oynatıyorum. Ağır çekimle oynatıyorum. Soldaki sarı çizgiye yakın gittiğimiz zaman bu tehlikeden de uzaklaşmış oluyoruz. Bu kapının aniden açılma tehlikesinden. Önümüzde yaya geçidi var ama yaya yok. Bakın araç çıkıyor. Buradan geçip geçemiyor. Aracın bir kısmı da bizim şeridimizde. Burada doğru kararı vermek için gerçekten biraz deneyim gerekiyor. Ama tekerleklerine bakın. Hareket ediyor mu etmiyor mu? O çok büyük yardımcı olacaktır. Diyeceğinizi hissetmeniz için biraz deneyim gerekiyor. Tekerleklerine bakın. Sabit duruyor ise size yol vermiş demektir. En basit çözümü bu. Ama net içiniz rahat olacak şekil biraz zaman gerekiyor, deneyim gerekiyor. Temelde yapmamız gereken neydi? Şeridin akış hızına uymak zorundayız ve arada takip mesafesi bırakacağız. Bu takip mesafesi yağışlı havalarda 3-4 saniyeye kadar çıkartmamız gerekiyor. Yayaları gördük, önümüze gelmiyorlar. Gazımızı kesmeden devam ediyoruz. Sağda çift sıra park var. Mümkün olduğunca açılacağız. Çünkü kapı açılabilir her an. Kontrol etmeden çıkış yapabilirler. Burada artık yayalar geçmeye başlıyor. Bize kırmızı yanıyor, yayalara yeşil. Mecbur durup bekleyeceksiniz ama bize yeşil yanacak. Peki o zaman yayalar geçmeye devam ederse ne yapacağız?
Evet, bize yeşil yanıyor, yayalara kırmızı yanıyor. Ama yayalar daha geçişlerini tamamlamamışlar. Mümkün olduğunca yavaş, çok yavaş gidiyoruz. Geçişlerini müsaade ediyoruz. Hızımızı kesiyoruz yani. Onların geçmeleri gerekiyor. Taksiyi gördünüz. Bunun çıkıp çıkmayacağını da hissetmek biraz deneyim gerekiyor. Emin olmanız gerekiyor ne yaptığından. Trafik kurallarına göre bir, ben ana caddedeyim, bana yol vermek zorunda. İki, ben yokuş çıkıyorum, yine bana yol vermek zorunda. Ama bu trafiktir, asla kurallara güvenmeyin. Görüyorsunuz önümüze çıkış yapıyor, mecbur durup yol vereceğiz artık. Yapacak başka bir şeyiniz yok. Bu araç da o boşluğu değerlendirdi. Ona da yol verdik. Sol şeritten devam ediyoruz şimdi. Sağ şeride mümkün olduğunca giriş yapmayacağız. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir, kapı açılıyor mu? İkincisi de biz buradan sığar mıyız? Siz yeni sürücü adaylarının en büyük sıkıntısı trafiğe aracınızın hacmini hissetmeden çıkmış olmanız. Aracınızın hacmini tam anlamıyla hissetmek için ve tam anlamıyla hakim olabilmek için aracınıza sokak arası dönüş çalışmalarını birkaç saat yapmak zorundasınız ve trafiğe ondan sonra çıkabilirsiniz. Şimdi deneyimli bir sürücü buradan geçip geçemeyeceğini çok rahatlıkla hisseder ve hızını ona göre ayarlar. En küçük bir şekilde bir strese girmez. Ama deneyimsiz sürücü aracının geçebileceği yerden geçerken dahi terler döker. Bu yüzden lütfen unutmayın. Trafiğe çıkmadan önce size videolarımda anlattığım şekilde sokak arasında dönüş çalışmalarını birkaç saat sakin sakin yapmak zorundasınız. Peki diyelim ki geçemeyeceksiniz. O zaman ne yapacağız? O zaman burada durup bekleyeceğiz. Ne zamana kadar? Emin olana kadar karşı taraf açılacak, boşluk açılacak. Ancak o zaman geçiş yapabiliriz. Emin olmak sakın unutmayın. Şimdi önümüz boş. Biraz hızımızı artırıyoruz. Dikkat edin. Sağ taraftan bir yaya yola çıkıyor. Ne yapıyor? Yandaki kamyonete gidiyor ve kapıyı açacak. Biz sol şeridin dibinde olduğumuz için oradaki kapının açılışı artık bizi etkilemeyecek. Işıklara gidiyoruz ve sol şeritten çıkmıyoruz. Sağda yine ikinci sırada duran araç var. Görüyorsunuz. Dikkat edeceğiniz şey, kapısı açılıyor mu? Gördünüz mü? Bu çok büyük bir tehlike. Bir daha göstereyim. Ağır çekimle oynatıyorum şimdi. Bakın sağda duran aracın kapısı açıldı ve yarısı bizim şeridimizde, gördük.
Ve mecburen açılarak geçiş yapıyoruz. Karşının boş olduğunu gördüğümüz için. Karşısı boş değilse ne yapacağız o zaman? Durup bekleyeceğiz. Mutlaka geçmek zorunda değilsiniz. Bunu anlayın. Gerekiyorsa yavaşlayıp, gerekiyorsa durup bekleyeceğiz. Boşluğu yakalayacağız, emin olacağız. Ondan sonra harekete devam edeceğiz. Eminiz boş ve boşluğu bırakıp geçişimizi yapıyoruz. Boş olmasa mecbur sert fren yapmak zorundayız. Kapılarınızı açarken olağanüstü dikkat edin. Kontrolsüz sakın arabadan inmeyin. Yine mümkün olduğunca şeritten çıkmadan sağdakilerle boşluk bırakıyoruz. Bir kapı açıklığı elimizden geldiği kadar. Şimdi kırmızı ışıkta bekleyeceğiz. Burayı biraz hızlandırayım. Hiçbir kalkışımızda acele etmiyoruz. Önümüzdeki aracın hareket ediyor olması demek trafiğin açılmış olması demek değildir. Aramızdaki boşluğu oluşturacak şekilde her zaman hızımızı ayarlamak zorundayız. Bundan biz sorumluyuz. Şimdi ışık yanmak üzere. Bakın önümüze çıkan bir araç var. Ne yapacağız? Zorunluyuz. Frenle yavaşlayacağız. Yumuşak devam edeceğiz. Aramızdaki boşluğu koruyacağız. Dibine kadar asla girmeyin önünüzdeki araçların. Bize kırmızı yandı ve durup bekleyeceğiz şimdi. Yeşilin yanması demek geç demek değildir. Unutmayın. Kontrollü geçin. Yeşil yandığı zaman daha geçişini bitirmemiş araçlar olabilir. Şimdi yeşil yandı. Kontrollü şekilde devam ediyoruz ileriye doğru. Sağı ve solu kontrol etmek zorundayız. İleride sağda yine araç var. Neye dikkat ediyoruz? Kapı boşluğu açıklığını bırakmaya mümkün olduğunca. Biz buradan düz gideceğiz. Eğer sol şeritte kalırsak sola dönenler için kırmızı yanacak. Biz boş şeride, sağ şeride girdik. Her iki tarafa da yeşil yandı. Sağ şeritten gidiyoruz ama tıkalı görüyorsunuz sağ şerit. Ne yapacağız? Zorunlu olarak kontrollü şekilde sol şerit. Sol şeride girdikten sonra artık takip mesafesi yağışlı havalarda 3 saniye diye unutmayın. Dibine asla gidemezsiniz önünüzdeki aracın. Bu sol şeridi mümkün olduğunca bırakmayacağız. Yine kırmızı ışık var. Evet, yeni sürücü adayları. Riskleri nasıl minimize edeceğiz?
Emre Profesyonel özel doğru doğru anlatıma hoş geldiniz.
Trafikte aracımızı kullanırken sıfırlamamız mümkün değil. Bunu asla unutmayın. Bir sonraki videoda bu videonun devamını birlikte izleyeceğiz.
Videoda.
Emre Hoca, Profesyonel Özel Direksiyon Dersleri.